Ben bu yönde gitmek istemiyorum. Şampiyonayı, ligi genel olarak değerlendirmek istemiyorum. Şansımız var mı yok mu bunu değerlendirmek istemiyorum. Çünkü şöyle, belki de şu anki şansımız Ağustos ayında, Eylül ayında ya da Ekim ayında şansımız ne kadarsa belki şu anda da aynıdır. Ama ben genel olarak lig yarışını değerlendirmek istemiyorum. Çünkü eğer bunu yaparsam sanki bugünkü maçı konuşmaktan kaçıyor gibi olurum ve bugünkü maçı konuşuyor olmaktan kaçmak istemiyorum. Bugün kazanmamız gereken bir maçta iki puan kaybettik. Bunun sebebi de çok fazla hatalar yapmamış olmamızda. Aynı zamanda şanssızlık da diyebiliriz. Çünkü Kostic'in En-Nesyri'ye yapmış, orta, yapmış olduğu ortada maç dört iki olabilirdi ve bitebilirdi. Aynı şekilde Skriniar'ın da direkten dönen topunda dört iki olup maçı bitirebilirdik. Ama bütün bunlardan bağımsız olarak şöyle söyleyebilirim ki şanssızlık, hatalar yaptık ve bu maçta yapmış olduğumuz hataların bedelini ödedik. Ben bugünkü maça odaklanmak istiyorum çünkü bu takımın e, teknik direktörü benim ve bugün kötü bir sonuç aldık. Ta-, şampiyonluk yarışı konuşmak istesem çok uzun, çok çok uzun bir hikaye olur. O yüzden şu anda konuşmamayı tercih ediyorum bu konuyu.